Evet sevgili arkadaşlar, hıp hızlı tekrarlarımızın dokuzuncusunda öğretim teknikleri part ikide sizlerle beraberiz. Hemen son dokunuşumuzu yapıyoruz. Gösteri, diğer bir adıyla demonstrasyon. Ne demek gösteri? Öğretmen tarafından bir becerinin yapılması, öğrencilerin ise izleyici durumunda olması demektir. Yani gösterip yaptırmanın ilk kısmına gösteri diyoruz. Gösteri kim merkezidir derse öğretmen merkezidir diye ifade edeceğiz. Deney diğer bir adıyla laboratuvar uygulaması olarak geçiyor. Eğer bilimsel bir gerçekliği ispatlayabilmek amacıyla, dikkat et, bilimsel bir gerçekliği ispatlayabilmek amacıyla gösterip yaptırma yapıyorsanız bu uygulamanın adı deney olarak geçer. Deneyi gösterip yaptırmadan ayıran fark nedir dediğimizde yapılan uygulamanın bilimsel olmasıdır. Eğer bir deneyi sadece öğretmen yapıyorsa, bir deneyi sadece öğretmen yapıyorsa bunun adı gösteri olarak tanımlanabilir diyeceğiz. Benzetim diğer bir adıyla simülasyon olarak geçer. Benzetim uygulaması eğitimde gerçeğe en yakın, bu ifademe dikkat, gerçeğe en yakın yapay bir ortamda risk faktörünü azaltıp deneyimi arttırmak için kullanılır. Eğitimde risk faktörünü azaltıp deneyimi arttırmak amacıyla yapay bir ortamda gerçekleşen uygulamaya simülasyon ismini veriyoruz. Özellikle simülasyonlar yazılımlar yardımıyla da gerçekleşebilir diyeceğiz sevgili gençler. Tüm tatbikatlar bir simülasyondur biliyoruz. Analoji, metafor, sinektik. Üçü de benzetme ve anlamlandırma stratejisi olarak kabul edilir. Her birinde birini bir şeye benzetme mantığı vardır. Ancak dikkat et, analojide birbirine benzetilen şeyler fiziki olarak birbirine benzemeli. Metaforda birbirine benzetilen şeyler fiziki olarak birbirine benzemek zorunda değil. Buradaki benzerlik zihinsel olarak kurulur. Örneğin buradaki mantıkta düşündüğünüzde beyin ceviz örneği bir analojidir. Beyin Ankara örneği bir metafordur. Dolayısıyla fiziki benzerlik varsa analoji, fiziki benzerlik yoksa sen bu benzerliği zihinsel olarak kuruyorsan buna ne olarak geçer? Metafor. Sinektikte ise ilişkisiz öğeler arasında bir benzetme kurma vardır. İlişkisiz. Yani ele alınan kavramlar arasında hiçbir ilişki yoksa bu ilişkiyi öznel olarak sen kuruyorsan adı ne olarak geçiyor? Sinektik. Örneğin aşk hangi meyveye benzer dediğinde bu bir sinektik uygulaması olarak tanımlanabilir diyeceğiz. Altı şapkalı düşünme, altı uygulama ayakkabısı eğitimde çok net bir biçimde lateral, yanal düşünme olarak kabul edilir. Öğrencilerin var olan durumlar karşısında nasıl düşündüklerini belirleyebilmek için altı şapka, neler yapabileceklerini görebilmek için altı uygulama ayakkabısı kullanılır. Yani birincisi daha çok düşünce boyutuyla, diğeri ise davranış boyutuyla ilgilenir. Altı şapkalı düşünmede şapkaların renkleri ve anlamları bizim için son derece önemlidir. Beyaz şapka tarafsızlığı, sarı şapka olumlu polyannacı bakış açısını, siyah şapka karamsarlığı, yeşil şapka yaratıcılığı, kırmızı şapka duygusallığı, mavi şapka ise karar verme sürecini ifade eder diyeceğiz. Altı uygulama ayakkabısında ise öğrencilerin var olan ayakkabılar içerisinden karşılaştıkları durumlarda nasıl davranacaklarını görmeye amaçlarız. Lacivert kundura resmiyet prosedür, gri spor ayakkabı bilgi topla, kahverengi yürüyüş ayakkabısı inisiyatif kullan, turuncu lastik çizme acil duruma müdahale et, mor binici çizmeleri liderlik gibi var olan durumlarda kişinin nasıl davranacağını görebilmek için kullanılan metot altı uygulama ayakkabısı olarak tanımlanabilir diyeceğiz. Sokrat yöntemi eğitimde soru cevap uygulamasıdır. Sokrat tartışması bireyde doğuştan getirildiğine inanılan bilgilerin alaysı, ironi ve doğurtmaca, maeutik şekliyle açığa çıkartılmasıdır. Yani bireyin doğuştan getirdiğine inanılan bilgilerden önce şüphe etmesi için alaysı ironi, sonra bu bilgilerin açığa çıkartılması için doğurtmaca maeutik evresi kullanılır. Sokrat semineri ise anlaşılması zor, karmaşık, zor bir metin çözümleme uygulamasıdır. Eğer bir yerde metin çözümleme uygulaması varsa bunun adı Sokrat semineri olarak tanımlanabilir diyeceğiz sevgili gençler. Hadi bakalım, o iş sizde.